Merhaba arkadaşlar, evet katılım evimden bir kap haberi geldi. Bedelli sermaye arttırım kararı aldı. yüzde üç yüz oranında. Hemen şöyle bir detaylara da bakalım. Bu arada akış bölümünden. Öncelikle bir tahsisli sermaye arttırım kararı açıklandı. Tahsisli sermaye arttırım arttırımdan vazgeçilerek bedelli sermaye arttırımına gidilmesi diye üst üste kap haberleri geldi on üç elli civarında. Ve şirket yüzde üç yüz oranında bedelli sermaye kararı aldı. Yatırımcılarından para istiyor. Şöyle baktığımızda bölündü zaten bedelsiz iki kere yapmıştı yanılmıyorsam, bedelli hem bedelli bedelsiz yüzde iki yüz yirmi iki bedelsizi var. altı Haziran'da ve iki milyar yetmiş milyon lota çıktı. Bu sermaye artışından sonra. Bakalım onaylayacak mı sermaye e, S P K tarafından göreceğiz. E, buna göre portföyünde on bin lotu olan yatırımcı ne yapacak? otuz bin lira ödemek zorunda bu bedelli sermaye artışından. otuz bin lira ödeyecek ve bölünme sonrasında da lot sayısı da kırk bin lot olacak. Sermaye artırımının ardından hisse düzeltilmiş fiyatıyla işlem görmeye başlayacak. E, grafiğine de bakacağız. İkinci çeyrek bilanço iyi. İyi gelmişti aslında bir bilanço da. Güzel baktığınızda geçen yılın ikinci çeyreğine göre hep tasarruf finansman gelirlerini yüzde iki yüz yetmiş beş oranında artışı. E, finansman giderleri çok yüksek e, artmış. on dört milyondan yüz otuz bir milyona çıkmış. E, brüt faaliyet karı yüzde iki yüz seksen artış, net faaliyet karı yüzde üç yüz yirmi bir artış ve net dönem karı da yüzde iki yüz seksen beş artış olmuştu katılım evinde. yedi yüz otuz iki milyon liraydı geçen yılın ikinci çeyreği. iki nokta sekiz milyara çıktı net dönem karı. Öz kaynaklarını yüzde otuz arttırmışlar. altı buçuk milyara çıkardı öz kaynaklarını. Yani çeyreklik finansman gelirleri olsun, çeyreklik net faaliyet karı ve çeyreklik net kar hep yükselişte. Bilanço olumlu, güzeldi. Bir tane analiz tavsiyesi var. yüzde otuz altı potansiyel getiri diyor. on bir lira bir analiz tavsiyesi model portföyünde bulunuyormuş. E, katılım evimin bir yılda yüzde doksanlık bir yükseliş. Tüm zamanlarda tabii bölünmesiyle beraber, sermaye artışıyla beraber, öncekiyle beraber e, baktığında burada tüm zamanlarda yüzde altı yüzlük e, getiri yaptığını görüyoruz. Bugün e, açılışta e, gün içerisinde e, şöyle bir sekiz yetmişi gördü, hatta sekiz yetmiş beş liraya gördü ve ondan sonra geri çekilmeler yaşandı katılım evimde.
Evet, gördüğünüz gibi burada e, halka arzı olduğu iki bin yirmi üç e, Haziran galiba, o dönemden itibaren zirvesine kadar geldiğimizde e, yüzde bin iki yüzlük bir getirisi vardı. Ardından sert düşüşlere maruz kaldı. Uzun bir süre dört lira beş lira bandında ilerledikten sonra e, dört Haziran iki bin yirmi beşte sermaye artışı yaptı. E, ondan sonra da yükselen trendde bulunuyordu ama yükselen trend kayboldu. on lira otuz, on lira kırk yedi kuruş üzerine çıkamayınca satış yedi ve son dört gündür de düşüşüne devam ediyor. Destek olarak sırasıyla şu anda yedi yetmiş beş diyebiliriz. Evet, yedi yetmiş beşi var. Yani o da e, yüz günlük hareketli ortalaması yedi yetmiş beş bölgesi. Direnç olarak da sekiz kırk yedi, sekiz doksan dört e, ve dokuz lira sekiz kuruş civarında tekrar dirençleri var. Bakalım onaylanacak mı bu bedelli sermaye artışı? Değerli arkadaşlar, yüzde üç yüz bedelli sermaye artışına gidiyor. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için görüşmek dileğiyle. Herkese bol kazançlar.